İndirdiğimiz gibi aldık arkadaşlar. Şuraya bak. Böyle bir şey olamaz. Kalamaya bak, kalamaya bak. Çok güzel. Meraya yanaştık. Şöyle taraya taraya gidiyorum. Belki buralara kaymıştır balık. Aynı noktada olacak diye bir şey yok. otuz metredeyiz. Aşağıda balığı gördüğümüz an atacağız. Hatta şöyle hazırlayayım. Şöyle tetikte olsun elimiz. Gelmek üzereyiz zaten. Bakın ne kadar sıklaşıyor, görüyor musunuz? Çizgiler. O çizgiler işte buraların bir anda derinleştiğini gösteriyor arkadaşlar. <coughs> Balık da böyle yerleri sever. Bakalım gelmişler mi yine buraya? Turlayacağız. Evet. Arkadaşlar buradalar. Vallahi buradalar. Yine buradalar. Bakın şimdi bir tane alacağız hemen. İzleyin. Çok akıntı var ama yerimizde duramıyoruz. Aldık. Çok güzel. Dün geldiğimiz aynı yeri işaretledik. <laughs> Aynı yerde aldım. Gel paşa gel. Aşağısı balık. Balık balık balık. Çok acayip balık var. O tralmiş. Ben de diyorum değişik bir basıyor. Balık var ya. Sıcacık arkadaşlar balık. Her tarafımızı kan yaptı. Şu an ama temizlemeye zamanım yok. Burada bile var. Kaydık ama burada bile var arkadaşlar. Benim daha fazla kaymamam lazım ya. Çok şey oldu. Aldım.
Tamam, biraz yorulsun. Bu da tral muhtemelen. Yoruldu. Tral, bu da tral galiba. Bakayım. Yok, bu kuzuymuş.